Dünyayı örten bir giysi, yer kabuğu. Biz insanların ve birçok canlının üzerinde yürüdüğü ve yaşamını sürdürdüğü yer de yine yer kabuğu katmanıdır. Bu katmanı oluşturan maddeler şunlardır. Kayaç. Yapısında mineral bulunan kaya ve taş parçalarıdır. Mineral. Kayaçların yapılarını oluşturur. Maden. Ekonomik değeri olan taş ve minerallerdir. Bu madenler aynı zamanda birçok ürünün de ham maddesidir. Ham madde bir ürünün işlenmemiş halidir. Örneğin elektrik kablolarının içindeki ham madde bakırdır. Demir bir kapının yapımındaysa ham madde olarak demir kullanılır. Bor madeni, deterjandan ilaç sanayine birçok alanda ham madde olarak kullanılmaktadır. Takı ve süs eşyalarındaysa altın, gümüş, çelik gibi madenler kullanılmaktadır. Kayaçlarsa bazı faktörler sebebiyle zamanla parçalanmaktadır. Bunlardan bazılarına sıcaklık farkları, yağmur ve sel suları, rüzgarlar ve insanların etkisini örnek olarak verebiliriz. Kayaçlarda, buzullarda veya bitki reçinelerinde bulunan taşlaşmış bitki ve hayvan kalıntılarına fosil ya da taşıl denir. Fosilleri inceleyen bilim dalına paleontoloji denir. Bunları inceleyen bilim insanları ise paleontolog olarak adlandırılırlar. Fosillerin oluşması için öncelikle ölen canlılar tabakalaşır ve taşlaşırlar. Ardından aşınır ve açığa çıkarlar. Böylece fosil oluşumu gerçekleşir. Dünyamız her ne kadar kocaman bir küreye benzese de tam olarak bir küre demek doğru değildir. Dünyamızın tam yuvarlak olmayan, kutuplardan basık, ekvatordan şişkince olan bu görünümüne geoid denir. Gelin biraz da renkli dünyamızın bulunduğu evrende nasıl hareketler yaptığına bir göz atalım. Dünyamızın iki türlü hareketi vardır. Birincisi dönme hareketidir. Dünya kendi ekseni etrafında sürekli döner. Bu dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Biz bu yirmi dört saatlik sürece bir gün deriz. Aynı zamanda hareketi sonucu gece gündüz oluşur ve gün içinde gölge uzunlukları değişir. İkincisi ise dolanma hareketidir. Dünya güneş etrafında belirli bir yörüngede dolanır. Bu dolanma üç yüz altmış beş gün altı saat sürer. Bizler de bu süreci bir yıl olarak adlandırırız. Ayrıca bu hareketi sonucu sıcaklık değişimleri yaşanır ve mevsimler oluşur. altı saatlik dilim dört yılda yirmi dört saatlik bir fazlalık oluşturur. yirmi dört saat bir gün eder. Bu fazla gün de Şubat ayına eklenir. Bu yüzden yirmi sekiz gün çeken Şubat ayı dört yılda bir yirmi dokuz gün çeker. Şubat ayının yirmi dokuz gün çektiği yıla ise artık yıl denir.